Dün Diyarbakır'da indirilen rengini şehitlerimizin kanından alan ay yıldızlı bayrağımız bugün Kaymakkapı Meydanı'nda siz saygıdeğer Isparta halkı tarafından yeniden göndere çekilecektir. Bütün Isparta halkı, bütün vatan sevdalıları, bütün bayrak sevdalıları Kaymakkapı Meydanı'nda.
Bayrağa uzanan eller kırılsın.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Mutlu Türk'üm diyene.
Mutlu Türk'üm diyene. Mutlu Türk'üm diyene. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Bayrak inmez, vatan bölünmez. Bayrak inmez, vatan bölünmez.
Ön tarafı, ön tarafı. Şu anda Şimadan geçiyor. Şamata'dan oradan geçiyor.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Türk asker doğar, her Türk asker doğar, her Türk asker doğar. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Bayrağa uzanan eller kırılsın. Bayrağa uzanan eller kırılsın. Bayrağa uzanan eller kırılsın. İntikam, intikam.
Bölgede Türk devletinin etkisi gitgide azalırken bölücülerin faaliyeti ise her geçen gün yoğunluk kazanmaktadır. Böyle giderse önümüzdeki günlerde çok daha vahim gelişmelerin yaşanabileceği anlaşılmaktadır. Askerin ve polisin müdahalesi biber gazı sıkmaktan öteye geçememektedir. Devletin varlığının ortada olmaması hasebiyle bölücüler bölgeyi kontrol altına almış vaziyettedir. Bayrağa uzanan, o elleri kırmayan ve bu duruma sessiz kalan siyasi iktidar aynı zamanda kendi şerefine ve namusuna da gölge düşürmüştür.
Buradan Yüce Türk milletine seslenmek istiyoruz. Yıllarca milli ve dini duygularını istismar ederek senden oy alan siyasi iktidar, din ve devlet düşmanı bölücülerle aynı yolun yolcusu olarak ilerlemektedir.
AKP'nin hakini vatan haini.
Aziz milletimizi bayrağa sahip çıkmak için bayrağını yanına alarak bizimle birlikte ses vermeye davet ediyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene!
Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene!